Hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte İzmir kumrusu yapacağız.
Malzemelerimiz nedir?
Turşu, kaşar, sucuk, sucuk ve sosis.
Birazcık salam.
Evet.
Ekmeğimiz var.
Evet.
Bir sandviç ekmeğimiz. Başlıyoruz.
Evet, normal ekmeğimiz var. Heh.
Evet, şimdi ekmeğimizi elimize alıyoruz.
Hep, evet arkadaşlar. İlk önce sucuk, sucuk atacağız. Attık.
Koy koy doldur, sağa sağa sola yay.
Yalnız sucuk yap, sucuk yapacağım diye sosisler gelmiyor. Evet, şimdi yap, yapmaya sucuk koyuyoruz. Tamam. Şimdi sırada salamda
Salamlarımızdan koyalım birazcık.
koyduk. Salamlarımızı, sucuklarımızı, sosislerimizi yerleştirdik sıra turşudan.
Diz turşuları. Her tarafına yay.
Şöyle. Tamam oldu. Evet arkadaşlar, kaşarımız da ekmek arasında. Şimdi ketçapta sıra. Eh, çok zorlar. He, düşünsene. Oldu. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi bir tadına bakacağız.
Evet arkadaşlar, ekmeğimize bir de yakından bakıyoruz. Evet, yeme de yanında yat. Her zamanki gibi Oğuz Alp bir kalite kontrol yapıyor.
Şimdi yapalım.
Hadi bakalım yapalım.
Nereden ısırsam?
İstediğin yerinden.
Ha, ısıramadım. O kadar büyük ki ekmek.
Şöyle sık ekmeği iyice.
Olmuyor. Evet arkadaşlar, şimdi ısırıyoruz. Hmm, çok güzel. Tam daha ısıracağım.
Sür sür. Eline sağlık Oğuz Usta.
Çok güzel olmuş ha. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sevdiyseniz de yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Afiyet olsun.